Yavaş oğlum ne yap? Oha.
Memoş. Ah, karnım. Karnım ağrıyor Memoş.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum sen, manyak mısın sen ya? Oğlum hamile misin sen?
Karnım ağrıyor tadımı.
Oha yavaş yavaş yavaş.
Memoş. Çok kötüyüm Memoş hadi.
Oğlum
Ayran. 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 Aa. Aa. Ver.
yavaş, açtım açtım, ne oldu?
Aa.
Ya oğlum yapma ya, ne oldu söyle. Senin Allah.
Ah. Aa karnım. Ah. Ne biçim şey. Ne biçim şey gördüm. Ne biçim şey.
Ne biçim pislik bir adamsın sen ya.
Ne biçim şey. Çok beğenmedim bunu ben. Yok.
Allah belanı ver.